Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 9 Haziran Perşembe Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Arkadaşlar bugün bayağı bir kalabalık yarış programı var. Hani Allah yardımcımız olsun. Neden öyle diyorum? Hani bu kalabalıklara alışık değil miyiz? Alışığız <laughs> ama zor koşular var. İzmir'de bayağı bir çekişmeli yarışlar var. Yine 10 koşu. Burada da aynı şekilde 10 koşu. Her iki programda yayında artık güzel yarışlar başlıyor tabii ki. Zaten sürekli var da artık yani altınlar gerçekten para vermeye başladı. Arada bir yokluyorlar. Böyle yakalarsak böyle bir program bence süper olur diye düşünüyorum. İnşallah bugün sizlere faydalı bir program sunarım. Sizlere bir şeyler kazandırabilsek ne mutlu bize. Tabii akşamleyin de bir Gulfstream Park Amerika yarışımız var. Bu da sizlere en azından gün içerisinde uygulamaya çalışacağım bir program olacak arkadaşlar. Şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım ve hemen yarış programımıza başlayalım arkadaşlar. Birinci koşudan itibaren saatler 13.30'u gösterirken Korgu ile koşusu. Bir şartlı bir iki yaşlı İngilizlerin 1000 metrelik çim koşusuyla ilk startımızı veriyoruz ve şu anda gördüğünüz gibi 11 safkanın da yer almış olduğu bu koşuda, evet, 11 safkan arasında koşacak olan bir yarışta ilk tercihimiz 4 nolu Nomi Nat'dan yana olacak. Bu Grey Storm temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alıyor. Tayral Tutum'la ekürüsüne ait bu safkan uzun zamandan beri güzel hazırlıklara katılıyor. Tabi Grey Storm'da bir gazi kazanan bir Luxor temsilcisi arkadaşlar. Yani kanattı yine iyi yerlerde. Benim biraz daha ön plana çıkan isim oldu. 3 nolu Nirvana yine bir Grey Storm temsilcisi. Vedat Abiş'le start alan safkan da yine güzel hazırlıklara sahip. 11 nolu Makabe Victor Gallo temsilcisi Ahmet Çelik'le start alacak olan safkan da yine uzun zamandan beri güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. 2 nolu Bolt Champs bir Indigo Red temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le start alıyor ve yine iyi hazırlıklara sahip bir diğer isim. 6 nolu I Love You Gold bir Mendip temsilcisi Burhan Kılıç'la start alacak olan safkan yine iyi hazırlıklara sahip. Bir de 7 nolu Black Mulberry bir Mendip temsilcisi Mehmet Nuri Sunkar'la yine şans verdiğim diğer isim. Zor bir koşu. 4, 3, 11, 2, 6, 7 bu koşudaki sıralama benim. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde handikap 14, 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre kum yarışı ve 8 safkanın da yer almış olduğu koşuda 3 ve 7 nolu safkanlar ekürü. Ben burada 1 nolu Jonah Hex. Bu Wind River temsilcisi rakipler oranla biraz ağır kilo koşsa da Ahmet Çelik'le start alıyor. İlk yarışında güzel bir birincilik, arkasından güzel bir grupta beşincilik elde etti ama bana göre o ölçü değil, en azından o rakiplerle mücadele etmesi bile bence iyi bir tecrübe diye görüyorum. Zaten bu şekilde olması lazım. Ama bu safkan bugün bence kendine çok uygun grupta start alıyor. Bana göre birinciliğe en güçlü aday olarak çıktı. Bir nolu Jonah Hex, küçükleri sevenler için alternatif olsa bir banko adayım. Rakip arayanlara da 4 nolu Anadolu Yıldızı ve 5 nolu Demir Ataş'ı da rakip olarak örmek isteyenlere önereceğim isim olacak. Günün 3. koşusuna geldik. Şartlı 5 dişilere ait 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum yarışına.
Evet, burada da hemen ayarlayalım burayı da. 7 safkanın da yer almış olduğu bu koşuda ben önceliği 3 nolu Aslı Nuray'a vereceğim. Bu hızlı tayın gerçekten güzel bir tayı. Ayhan Kurşun'da startlıyor. Son 6 yarışa baktığım zaman 5 tane birincilik var ve bu safkan kazanmayı seven bir isim. Doğu illerimde bir birincilik arkasından yine geldi. Burada da güzel bir birincilik elde etti. Hem de uzak ara kazandığı yarışta gerçekten seyretmeye değer. Ben bir kez daha kazanmasını bekliyorum. Benim yine küçük ve sevenler için alternatif banko diyeyim ama bir rakip tabii ki yazılabilir mi? Bir nolu Afer Ditay'ı da bu Kaysberg temsilcisi Mahmut Turan'la en azından bu safkan da kazanmayı seven bir isim. Son 6 yarışta 4 tane kum yarışı kazanan bir isim. Bence yanına ilave edilebilir. Tabii ki risk alınabilir. Üçü tek olarak ama rakip isteyenlere de bir nolu safkan olarak önereceğim. Günün 4. koşusu 7'li plase üçlü ganyan ayağımız bu koşuda başlıyor. 6 safkan arasında koşacak olan bu şartlı 4 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum yarışında ben bir nolu Kaşemum Kara, bu son hafta temsilcisi Ahmet Çelik'le ilk yarışında güzel ikincilikten sonra arka arka iki yarışında kazanan bu isim bana göre bu yarışta kazanması en normal sonuç olarak görüyorum. Uygun rakipler arasında koşuyor ama kötü rakipler arasında değil. Ben her şeye rağmen en azından daha hazır olduğunu gördüğüm için bir nolu Kaşemum Kara'yı Ahmet Çelik'le kazanmasını bekliyorum ve banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Tabii Kaşemum Kara benim yaşıtlarım zaten büyük ihtimalle burada biliyorlar zaten, bakıyorum analiz bölümündeyken kimler izliyor diye. Genelde benim yaşıtlarım çoğunlukta ağırlıkta. Bu Kaşemum Kara'yı bilirsiniz. Bir Topaç Şahinlerin bir İngiliz'i vardı. O da aynı şekilde ismi de Kaşemum Kara'ydı ama bayağı başarılı bir safkandı. En azından bu safkanda maşallah o yolda gidiyor. Tabii o Arap, bu Arap, o ötekisi İngiliz'i. Beşinci koşuya geldik. İkinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Kurgule koşusu bir şartlı bir. 2 yaşlı İngilizlerin 1 metre çim yarışı bölünen bu ayağında 10 safkan arasında koşacak yarışta yine biraz kalabalık yazmakta fayda var. Yine çok hazır safkanlar var burada da. Altınoğlu Anadolu Güzeli'yle başlayacağım bu Mendip temsilcisi Vedat Abiş'le İzzet Aksoy ekürüsüne ait bu safkan yine güzel hazırlıklarla bana göre birinciliğin en güçlü adayı olarak çıkıyor. 7 nolu Gunef. Bir Yıldırım Bey temsilcisi Saadettin Boyraz'la start alan safkan da yine güzel hazırlıklara sahip bir diğer isim. 5 nolu Marska Deko, bir Marseveli temsilcisi Ahmet Çelik'le start alacak olan safkan yine iyi hazırlıklara sahip bir diğer isim. 9 nolu Mesmerizet, bir Paco Boy temsilcisi Müslüm Çelik'le start alan safkan yine iddialı ve çekişmeli koşacak olan bir safkan ve 1 nolu Azmi Zaferi, bir Maximus Dream temsilcisi Velat Demir'le yine önlerde şanslı gördüğüm isim. 6, 7, 5, 9, 1 öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim ama 8 nolu Last Tulip ve 2 nolu Bologna ile bu ayakta genişletmek isteyenlere önereceğim isim olacak. 6, 7, 5, 9, 1 önce 8, 2 daha sonra. Günün 6. koşusuna geldik. Şartlı 3 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre çim koşusuna ve kalabalık bir 14 safkanın da yer almış olduğu koşuda Evet, kalabalık bir yarış programında benim ilk tercihim 3 nolu Rose of the Desert, bir General Quarters temsilcisi olan bu safkan Mehmet Keskin'le çim pistteki ikinci yarışında, yani ilk yarışı kumda bir 9'unculuk ama en azından üzerindeki fazlalıkları ve yarış kondisyonu olarak iyi duruma gelip ikinci yarışında çim piste çıktığı ilk yarışında kazanan bu güzel safkan yine güzel hazırlıklarla benim biraz daha ön plana çıkan isim oldu. 2 nolu Els Şahiyev, bir Bushranger temsilcisi Müslüm Çelik'le start alacak olan bir isim de yine güzel bir form yakaladı. Yalnız bir ileri bir geri yapıyor bu safkan. Şu çim pistteki yarışlara eğer bakarsanız ikinci, beşinci, ikinci, yedinci. Şimdi en son yarışında ikinci oldu ama bu geri gitmeyip de tam ileri giderse bu yarışı kazanabilir. Çünkü orijin olarak da kuvvetli bir orijin. Daha sonra tabii ki bir Vefa İbrahim Aracı Eküresi'ne ait bir nolu Leones. Bu Toruk Makto temsilcisi de Ahmet Çelik de zaten bu pistin bayağı etkili bir ismi. Kum pistte de hiç yadırgamadan koşan bir isim. Benim bugün çok ön planda çıkan isimler arasında geldi. Daha sonra 11 nolu Seriday, Victor Ogalo temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alacak olan Safkan çok şeyler bekliyordu ama bu iki yarıştır biraz sanki Safkan etkilendi gibi. Ama bugün çok çok uygun rakipler arasında koşuyor 11 nolu Seriday. Bence bu grupta çok şanslı duruma geldi. Bir de 8 nolu Kızım Filiz. Bu Toruk Makto temsilcisi Mehmet Akyavuz da kazanmış olduğu yarıştan sonra bir 3 aylık ara verdi. 3,5 ay kadar ama yine güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Dinçlik yarışı da seven bu isim yine kuponlara yer alabilir. Tabii sürpriz arayışına girmek isteyenlere de 10 nolu Miracle of Victory, bir de 7 nolu Kayti Hanım'ı da sizlere önerebilirim. Ama önceliği 3, 2, 1, 11, 8. Yani büyük ihtimalle bu 5'linin dışına pek çıkacak gibi gözükmüyor ama tabii her zaman çıkmaz dediğimiz yerlerde sürpriz oluşuyor. O yüzden 10 ve 7'yi de sürpriz arayanlar için önereceğim isim olsun. Günün 7. koşusuna geldik. Handikap 14, 4 ve yukarı İngilizlerin 2200 metrelik çim koşusuna. Evet, bu uzun mesafeli yarışta 10 safkan arasında koşacak yarışta önceliği Altınoğlu Engin Bey'e vereceğim. Bu deha temsilcisi Ayhan Kurşun'la yakalamış olduğu güzel bir form var ve görmüş olduğu yarışlardan sonra formunu yükselten Altınoğlu Engin Bey Ayhan Kurşun'la bir tık da olsa ön planda. 3 nolu Amadis Billy Bornlet temsilcisi Mehmet Akyavuz'a start alan safkan da yine bu aralar iyi durumda. Bir de 1 nolu Küçük Zamanı bu Perfecto temsilcisi Muhammed Özdemir'le en azından görmüş olduğu yarışlardan sonra artan formuyla son güzel ikinciyle önlerde şanslı gördüğüm diğer isim oldu. 6-3-1 bu zorlu koşudaki sıralama. Günün 8. koşusuna geldik. Şartlı 5 aprantilere mahsus 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre çim koşusuna ve 5 safkanın da yer almış olduğu koşuda 2 nolu Arda Şah. Perfecto temsilcisi Aziz Akdemir'le yakalamış olduğu güzel bir form var ve mesafesinde koşan bu isim bence kazanmaya en yakın isim. O yüzden benim bugünkü banko limanım oldu 2 nolu Ardaşa Aziz Akdemir ile. Günün 9. koşusuna geldik.
Yine bir Coarguele koşusu, bir şartlı 1, 2 yaşlı İngilizlerin 1000 metrelik bölünen son ayağında 2 ve 8'in ekürü 10 safkanın yer almış olduğu bu koşuda önceliği 10 nolu Skipper'a vereceğim. Line-up temsilcisi Harun Kılıçarslan'a oldukça güzel hazırlıklarla uzun zamandan beri hazırlanan bu safkan biraz da olsa ön planda. 8 nolu Little Chick ekürü avantajına sahip bu Power Score temsilcisi Saadettin Boyraz'da yine güzel dereceli galoplarıyla bir de 7 nolu Jova Beach bir Torok temsilcisi Müslüm Çelik'te yine güzel hazırlıklarla önlerde şanslı gördüğüm isim. 18-7 biraz daha ön planda ama bir safkanda yeriniz varsa en azından bir Kaneko temsilcisi olan 3 nolu Starks Gold'dan da Ali Kaçmaz'da bir sürpriz bekleyebiliriz arkadaşlar. Günün son koşusuna geldik. Bir satış koşumuz 4 ve yukarı. Arapların 1500 metre kum yarışı ve biraz kalabalık olan bu yarış 18 safkan arasında koşacak. Ve 5 nolu Ünal amca ile başlayacağım. Bakın Ünal amca kaç para gidiyor? 74.009 yaşına geldi bu Hülbatur temsilcisi. Bayağı el değiştirdi bu safkan ama gerçekten el değiştirdikten sonra yeni sahiplerini bir şekilde memnun ediyor bu safkan ama <laughs> sahipleri ufak bir gidişat kötüye gidince hemen çareyi satmakta buluyor. Tabii ticaret kaynağı haline gelmiş. Bu Hülbatur temsilcisi Ercan Çankaya benim biraz daha olsa ön planda. 2 nolu Ağamsın yakalamış olduğu güzel bir form var. Bu Serdaran temsilcisi Mehmet Salih Çelik'te yine güzel ikincilikten sonra şanslı bir diğer isim. Daha sonra da 10 nolu Nehir'in oğlu bu Uçan Bey temsilcisi Müslüm Çelik'te yine yakalamış olduğu güzel formuyla yine önlerde şans verdiğim isim oldu. 5-2-10 bana göre bu 3 safkan biraz daha diğer rakiplerin oranı ön planda ama tabii ki burada kalabalık olması biraz sürpriz sinyaller de veriyor. Ben 18 nolu Feyat Baba ve 1 nolu Büyük Kenan'dan da en azından bayağı genişletmek isteyenlere önereceğim isim olsun. 5-2-10 daha sonra 18 ve 1. Hemen şablonumuza bakalım. <clears throat> Birinci koşu 4, 3, 11, 2, 6, 7. İkinci koşu 1, daha sonra 4, 5. Üçüncü koşu 3, daha sonra 1. Dördüncü koşu 1 tek. Beşinci koşu 6, 7, 5, 9, 1. Daha sonra 8 ve 2. Altıncı koşu 3, 1, 2, 11, 8. Daha sonra 10 ve 7. Yedinci koşu 6, 3, 1. Sekizinci koşu 2 tek. Dokuzuncu koşu 10, 8, 7. Daha sonra 3. Son koşu 5, 2, 10, daha sonra 18 ve 1. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.